Sevgili dostlar merhabalar. Daha önceki videodan da bahsettiğimiz gibi şimdi Ramazan Bey'le birlikteyiz, Ramazan Çepel'le. Daha önce videoyu seyretmemiş olanlar için ben yukarıya link bırakacağım. Oradan Ramazan Bey'le ilgili daha ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz. Çok güzel bir video oldu o da. Şimdi videonun, daha doğrusu bu videonun diyeyim serinin ikinci bölümü. Şimdi Ramazan Bey'in bir okulu var. Denizcilik okulu. Bununla ilgili ayrı bir video çekelim istedik. Şu anda teknedeyiz. Okulla ilgili konuşacağımız için ve okulda denizcilik okulu olduğu için ve tekneyle de eğitim yapıldığı için teknede çekelim ve teknede anlatalım istedik. Size de biraz tekneyi gösterelim istedik. Göcek'in de güzelliği burada zaten. Tekneler ve Göcek. Şimdi Ramazan Bey'e şöyle diyeyim, yani neden şimdi okul, Ramazan Bey uzak yol kaptanı. Yıldız İTÜ'den mezun. Uzun yıllar kaptanlık yapmış. Daha sonra artık karada çalışmalarına devam ediyor ama tabii ki denizle ilgili devam ediyor. Denizden hiç kopmamış. Şimdi neden böyle bir okul yapma ihtiyacını hissetti? Şimdi onu biraz dinleyelim. Çok güzel bir hikayesi var. Ben o yüzden onu paylaşmak istiyorum bu hikayeyi. Şimdi ben okulla ilgili, Ramazan Çepel'in kurduğu okulla ilgili önce şeyi soracağım. Okul Vira Gemi Adamları ve Yelken Kursu. Okulun tam ismi bu. Ne yapıyor okul? Şimdi kısaca özet geçeceğim. Sonra Ramazan Bey'den ayrıntıları dinleyeceğiz. Kaptan, gemici ve hostes deniyor. Deniz, daha doğrusu şöyle, denizde çalışacak personel yetiştiriyor aslında okul. Okul fikri nasıl doğdu? Neden böyle bir ihtiyaç doğdu? Bunu dinleyelim. Sonra ben de yorumlarımı katacağım aralarda.
Yani kurmadan önce ki dönemde yine burada yatlar vardı, personel vardı. Bizim bu bölgenin insanları burada çalışıyordu yine.
Hı hı.
Ama bir gün bir eğitimlerine İzmir'den gelen bir arkadaşın eğitimine katıldığımda gördüm ki bizim arkadaşlarımız bayağı geride.
Hı hı.
Bunun için kendimi biraz suçlu hissettim aslında. Ve önce ücretsiz denizcilik kursları dernek kapsamında vermeye başladık.
Hı hı.
Ücretsiz olunca çok kıymetli olmadı. Bir de ücretsiz olunca evrak verilmiyordu.
Hı hı.
Hani bu gemi adamı belgesi verilmiyordu.
Hı hı.
Bir programa bağlanması lazımdı.
Hı hı.
Bu açık görüldü. Bölgede bayağı bir açık vardı bu konuda. Gemi adamlarının gidebilecekleri, yetişebilecekleri yer azdı. Bu nedenle hani bu bölgeye de faydamız olsun diye bir gemi adamı yetiştirme kursu yaptık, açtık. 2006'da açtık bunu.
Hı hı.
Daha sonra geliştirdik.
Bunu sadece Türk gemi adamlarının yetiştirilmesinden sonra yabancılara da yani hizmet vermeye başladı.
Hı hı. Şimdi o zaman şöyle, yani ilk okul siz, yani ilk burada bu konuda okul yapan sizin okulunuz. Yani Vira 2006'da kuruldu.
Tabii bu bölgede yoktu.
Daha önce yoktu Göcek'te, bu bölgede yoktu.
Yat kaptanlığı hala bile bazı ehliyetlerin eğitimini sadece bölgemizde İzmir, yani 9 Eylül'den sonra biz veririz sadece.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizden sonra da Antalya tarafına doğru veren yoktur. Yani bölgenin en kapsamlı kursunu hala işletiyoruz.
Hı hı. Şimdi şöyle, yani ulusal ve uluslararası dediniz. Ben bir ara geldiğimde nerelerden, çok uzak yerlerden öğrenci geliyor okula.
Güney Afrika'da
Güney Afrika'dan öğrenci geliyor. Mesela onlar bulup geliyorlar. Şimdi ben şeyi soracağım. Şimdi ben denizle ilgili bir konuda yani bu konuda bir okul istiyorum. Şimdi ben size telefon açıyorum. Nasıl işliyor? Yani işleyişi biraz anlatır mısınız? Yani kimler geliyor? Önce onu bir sorayım. Ve nasıl kayıt alıyorsunuz? Yani sınıflarınız ne kadar, programlarınız nasıl? Bunları bir şey yapayım.
tabii ki.
Sorayım.
Ya öncelikle biz size soruyoruz.
Hı hı.
Hani siz ne olmak istiyorsunuz?
Hı hı.
Amacınız nedir? Hani profesyonel olarak çalışmak mı istiyorsunuz? Yoksa kendi teknenizi de var, onu mu işleteceksiniz?
Hı hı.
Yoksa amatör olarak mı gireceksiniz diye soruyoruz.
Hı hı.
Sizin bu taleplerinize göre bir şey oluşturuyoruz. Programa bakıyoruz.
Hı hı.
Sizin işte yat kaptanı olmak istiyorsanız lise mezunu olmanız gerektiğini anlatıyoruz ve eğer sağlık durumunuz da müsaitse, ki sağlık raporu alınması şart bu şeyde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Denizcinin özel bir sağlık raporu sistemi var.
Hı hı.
O alındıktan sonra sizin talebinize göre biz bir programa koyuyoruz sizi.
Hı hı.
Ne hostes olmak isteyen var, aşçı olmak isteyen var, gemici olmak isteyen var, kaptan olmak isteyen var.
Hı hı.
Kaptan da kategori kategori, hani 149 gross dediğimiz 30 metreye kadar ki teknelerin aşağı yukarı bir kaptanlığı var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir üst kademe 499 gross dediğimiz 50 metreye kadar olan aşağı yukarı teknelerin kaptanlığı var.
Hı hı.
Bir de 500 gross'un üstü olan kaptanlıklar, eğitimleri var.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunların hepsini verebiliyoruz. Bunların teorik eğitimlerini verdikten sonra da kendi teknemizde, ki Türkiye'de sadece yine bizde olan eğitim tek yatında Pratik eğitimlerini, stajlarını da tamamladıktan sonra aşağı yukarı bir seviyeye getirmiş oluyoruz öğrencilerimizi ve çalışma hayatına hazırlamış oluyoruz, gönderiyoruz.
Evet, şimdi burası çok ilginç. Şöyle, şimdi yat kaptanı deyince ya da gemi, tabii gemi kaptanlığı da ayrı bir konu. Hani hep böyle bir üniversitede bir eğitim görmeniz, işte belli bir şey bitirmeniz diye ben düşünürdüm. Ne zamandı? Geçen sene miydi? 2 sene önceydi galiba. Biz işte Ramazan Bey'in bir teknesiyle böyle bir şeyimiz oldu. Böyle bir seyahatimiz ve bir kadın yat kaptanı bize hani yatı idare ediyordu ve bizimle birlikte oldu. Ben de dedim ki yani nasıl oldu? Dedi ben dedi Vira gemi adamları ve yelken kursundan dedi eğitimi tamamladım. Ne yapıyorsunuz dedim. Neydi ismi Ramazan Bey?
Esra Kaptan.
Esra Kaptan. Esra Kaptan çok da pozitif, çok güzel, çok çalışkan. Ben dedi bu işi dedi artık dedi meslek edindim. Yani ben dedi yat kaptanı olarak çalışacağım. Yani bu hakikaten hani birçok insanın bilmediği, ben dahil ve daha doğrusu düşünmediğim çok güzel bir meslek. Şimdi bununla ilgili biraz ben konuşmak istiyorum. Şöyle, özellikle kadınlar hep şey düşünür. Hani kadınlar yat kaptanı olabilir mi? Esra Kaptan'ı gördükten sonra hatta daha da iyi olabileceğini gördüm. Ve bunu meslek olarak edinebilirsiniz. Şimdi Esra Kaptan ne kadarlık bir şey yaptı, ne kadarlık bir kurs aldı? Mesela bir 8 ay ne kadar?
Evet. Yok, lise, öncelikle lise mezunu olsun.
Lise mezunu olması, evet.
Yani lise mezunu olması şart.
Hı hı. Hı hı.
149 gross kaptan olabilmesi için İngilizce zorunluluğu aranmıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
YDS, yabancı diller sınav zorunluluğu aranmıyor.
Hı hı.
İlk kategori bu.
Hı hı.
Lise mezunu olacak, bizim kursa gelecek.
Hı hı.
Yaklaşık 2 ay teorik eğitimlerini alacak.
Hı hı. Hı hı.
Teknede de 2 ay kadar staj dediğimiz pratik eğitimlerini aldıktan sonra devletin belirlediği derslerden sınava girip sınavlarını geçince teorik olarak kaptan oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama biraz daha pişmesi gerekiyor kaptanların.
Evet, mutlaka tabii.
Önce gemicilik, hosteslik yapıyorlar ki bak biraz önce burada gördüğünüz mesela bu teknemizde 6 personelimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan 2 tanesi bayan.
Bayağı.
Gemicisi ve hostesi. Geçen sene aşçımız da bayandı. Yani bazen bayan çalışan sayısı daha fazla bile olabiliyor ki çok nezih bir ortam. Yani güvenilir ortamlar. Bu nedenle bayanların özellikle tercih edebilecekleri bir meslek diye de düşünüyorum aslında. Yani kendine güvenen, lise mezunu ya da üniversite mezunu ve özellikle de İngilizce ve yabancı dil bilen genç bayanlarımız bu sektöre rahatlıkla girebilirler.
Hı hı. Biliyorsun tabii. Hı hı.
Hem iyi para kazanırlar hem de İngilizce bilen olursa yabancı bayraklı teknelerde iyi maaşlarla çalışabilirler.
Hı hı. Evet, aslında çok, yani şöyle, hakikaten kızlar için, bayanlar için çok güzel bir meslek. Şimdi ben hani gördüğüm için ve sürekli de geldiğimiz için yani hani ortam çok güzel, çok nezih. Gelen misafirler, hizmet ettikleri kesim çok güvenilir, çok güzel. Hani yat kaptanı olmak üstelik de çok uzun böyle şeyler de gerekmiyor. Eğitim, ha pratik olarak evet çalışmanız gerekiyor ama hani çalışa çalışa işin içinde pişerek öğreniliyor. Ve kadınlar için inanılmaz güzel bir alan. Hani daha önce düşünmeyenler, şimdi dediğiniz gibi hani denizi de seviyorsa, kendine de güveniyorsa müthiş. Yani öneriyorum kızlara ve bayanlara bunu yapmasını. Çok çok güzel gerçekten. Başka şimdi şey de sorayım. Şimdi gemici olabilir, hostes dediğimiz işte şeyde gemide yardımcı elemanlar, hostesler. Kursla ilgili başka ne söyleyebilirsiniz? Hani daha çok Ramazan Bey işin içinde.
Ya kursumuz dediğim gibi bölgenin en donanımlı kursu.
Hı hı.
Özellikle öğretmenlerimiz, donanımlarımız, teknemizle birlikte hem ulusal hem de uluslararası eğitim veriyoruz. Yelkenlimiz var, yelkenli teknelerimiz var. Yelken teknelerimizde yelken eğitimleri veriyoruz.
Hı hı.
Motor yatımızda motor yatla ilgili eğitimle ilgili belgelendirme, staj ve eğitim veriyoruz.
Hı hı. Bir de sizin uluslararası bir şey vardı, bir sertifikasyon vardı. O sizin okulda vardı. Her okulda yoktu. Onu siz bir anlatırsanız.
Tabii bizde MCA onaylı, yani MCA dediğim İngiltere'nin kabul edebildiği eğitimler ve sertifikasyon sistemi var.
Evet.
O yüzden yabancılar, yani dünyanın hemen hemen çoğu ülkesinin tanıdığı eğitimleri ve ehliyetleri biz verebiliyoruz bölgede. Bölgede diyorum, sadece Türkiye'den bahsetmiyorum.
Hı hı.
Yani Yunanistan, Bulgaristan, Rusya, Romanya, Ukrayna, bu Lübnan havalesi ve diğer ülkelerden, Katar'dan, bir sürü yerden bize eğitime gelirler.
Hı hı. Hı hı.
Eğitimlerini tamamlarlar. Ayrıca yenileme eğitimleri de vardır bizde.
Hı hı. Evet.
Yani bu 5 yılda bir yenilenmesi gereken eğitimler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onların da tamamı hemen hemen bizde yapılır. Özellikle kış aylarında belge yenileme ve eğitim çalışmaları, faaliyetleri yoğun olur.
Hı hı.
Yazında zaten herkes çalışmaya gidiyor.
Evet. Turist sezonu olduğu için, <laughs> turistik sezon olduğu için.
Böyle bir sistem burada devam ediyor.
Evet. Çok güzel. Okulda da birkaç şey çekelim. Okulda biraz tanıtalım.